Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere baklava tarifim var. Ev baklavası, cevizli ev baklavası, her aşamasını püf noktasıyla birlikte sizlere göstereceğim. Bu püf noktasını sizlere hiç kimse şu ana kadar göstermedi ama ben özellikle göstereceğim. Nasıl yapılır, nasıl hazırlanır? Gelin hep birlikte bu lezzetli baklavanın tarifini sizlere vereyim. Evet, bugün baklava hazırlayacağız. Bunun için kabımın içine bir buçuk su bardağı eritilmiş margarin var burada benim arkadaşlar. Kabın içine döküyorum. Benim fırın tepsisi bayağı bir kocaman. Davul fırında pişireceğim. Onun tepsisi büyük olduğu için. Üzerine yine bir buçuk su bardağı yoğurt koyuyorum. Küçük tepside yapacaksanız ölçüleri yarı yarıya azaltabilirsiniz. üç yemek kaşığı sirke, çıtır çıtır ağızda dağılan harika bir baklava hazırlayacağız. Ev baklavası. Bir çimdik tuz ilave ediyorum. dört adet yumurtanın sarısını kullanacağız. Beyazını kullanmayacağız. Sarısını beyazını ayırarak kabımın içine koyuyorum. Beyazı hamuru sıktığı için ben kullanmıyorum. Bakın bu şekilde beyazlarını ayırarak kabımın içine dört adet yumurtanın sarısını koyuyorum. Baklava hamurunu hazırlıyoruz bugün. İsterseniz yine de yetiştirebilirsiniz arkadaşlar. İki günümüz var. Evet, sarılarını koyduk. Şimdi koyduğum malzemeleri şöyle çırpıcımla güzelce birbirine çırpıyorum. Ölçülere çok dikkat edin. Her aşamasına dikkat edin. Özellikle bir püf noktasını sizlere vereceğim. Baklavacılar hiç kimseye bu püf noktasını vermez. Evet, gördüğünüz gibi çırpıcımla güzelce birbirine çırptık, karıştırdık. Şimdi üzerine un ilavesine geçiyoruz. Un ilavesi yumuşak şöyle bir baklava hamuru olacak şekilde hazırlayacağız. Bir kaşık yardımı ile undan döküyorum. dört kaşık döktüm. Daha sonra yine dökmeye devam edeceğim. Üzerine bir paket kabartma tozu döküyoruz. Şöyle onları da unun üzerine sepelettiriyorum. Bir paket kabartma tozunu döktüm. Şöyle una karıştıralım.
Yine üzerine bir çay bardağı, çay kaşığı ile karbonat ilave edeceğim. Baklavanın sarımsıtrak rengini verecek bu karbonat. Bir çay kaşığı koymamız yeterli olacaktır. Bakın bu şekilde bir çay kaşığı yeterli. Şöyle onu da una karıştıralım. Şimdi yoğurma aşamasına geçiyoruz. İlk aşamada kaşık ile karıştırıyorum. Daha sonra elime geçeceğim arkadaşlar. Yumuşacık bir hamur elde edeceğiz. Evet, bugün cevizli baklava yapıyoruz. Birçok kanal baklava tarifi verdi. Benimki biraz geç kaldı arkadaşlar ama olsun. Şöyle gördüğünüz gibi kaşık ile biraz karıştırdık. Daha sonra elimizle yoğurmaya geçiyoruz. Unun bir ölçüsünü vermiyorum. Çünkü unun ölçüsü tam tutmaz hiçbir zaman. Ele yapışmaz bir hamur olacak. Elimize hiçbir şekilde hamur yapışmaması lazım. İyice de yoğuracağız. İyice özleşme, özleşene kadar hamuru yoğuracağız. Bakın elimize artık yapışmıyor. Ama özleşsin diye sürekli yoğuruyoruz. Güzel güzel yoğurursanız çıtır çıtır harika bir baklava yaparsınız arkadaşlar. Büyük fırın tepsisiyle yapacağım için hamuru biraz çokça malzemeleri koydum. Eğer küçültecekseniz yarı yarıya azaltabilirsiniz. Evet, hamurumuz gördüğünüz gibi hazır. Bakın. Şöyle yakından göstereyim. Hiçbir şekilde ele yapışma hiçbir şekilde yok. Bakın çok güzel özlü bir baklava hamuru hazırladık. Şimdi hamurumuzu bir saat dinlendireceğiz. Neden dinlendireceğiz? Güzel açılması için dinlendireceğiz. Şöyle üzerini kapatalım ki kurumasın hamur. Bir saat bekleteceğiz. Bir saatin sonunda hamuru açmaya başlayacağız. Evet. Bir saat hamuru beklettik arkadaşlar. Şimdi çıkaralım. Poşeti geçirmemizin sebebi hamurun kurumaması için.
Evet, videom biraz uzun oldu arkadaşlar ama her ayrıntısını sizlere göstermek için özellikle çektim. Daha önce de sizlere baklava tarifi vermiştim. Ama video pek düzgün çekilmediği için, görüntü tam net, kalitesi net olmadığı için tekrar bir video çekmek istedim arkadaşlar. Öteki tarifim de çok güzel, birebir ölçülüdür. Ama bunun görüntü kalitesi daha yüksek çekmek için tekrar sizlere tarifi çekmek istedim. Evet, bir miktar un koydum düzlemin üzerine. Hamuru çıkardım. Şöyle tekrar bir yoğuruyorum, özleştiriyorum. Evet, soframızın üzerinde kalan unları da şöyle bir toparladım hamur ile. Harika bir hamur, inanın. Bakın baklava hamuru çok güzel. Kabımın içine şimdi nişasta dökeceğim. Burada benim bir kilo nişasta var. Tabii hepsi gitmeyecektir bunun. Şöyle birazını kabımın içine döküyorum. Biterse tekrar yine dökeceğim arkadaşlar. Hamurdan şöyle ufak parçalar koparacağız. Ne kadar? Cevizden küçük, fındıktan büyük. Şöyle ufak ufak parçalar koparacağız. Elimizle toparlayıp nişastanın içine bırakıyoruz. Şimdiden sonra un kullanmıyoruz. Tamamen nişasta ile hamurları açacağız. Şöyle ufak ufak toplamda on beş kat yufka açacağım arkadaşlar. Her bir kat on tane küçük küçük yufkadan oluşacak. Yani tamamen yüz elli hamur açmış olacağız. Evet, bir miktarını gördüğünüz gibi yaptım. Bayağı bir kopardım. Şimdi tekrar bunu kabın içine koyayım. Tekrar hazırlayacağım daha sonra. Şimdi yaptıklarımı açmaya başlayalım. Tekrar üzerine poşeti geçiriyorum ki kurumasın bekleme aşamasında. Çünkü artık nişastayla açmaya başlayacağız. Gördüğünüz gibi şöyle bir büyük fırın tepsisi kullanacağım arkadaşlar. Davul fırın tepsisi. Bunu da açacağım buna göre. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi küçük hazırladığım topaklardan on tane çıkarıyorum. Onar onar açacağım. Küçük fırın tepsisine koyacaksanız bu ölçüleri beşe indirebilirsiniz. altıya yediye indirebilirsiniz. Elim ile şöyle üzerlerinden bakın bastırıyorum. Üst üste koyuyorum.
İncecik zar gibi yufkalar açacağız. Çıtır çıtır olan harika bir baklava yapacağız arkadaşlar. Tüm püf noktalarıyla sizlere gösteriyorum özellikle. Herkes yapabilsin diye hiçbir aşaması gizli saklı değildir benim tariflerimde. Dikkatli bir şekilde videoları izlerseniz siz de benim yaptığım gibi çok güzel tarifler yapabilirsiniz. Tatlılar yapabilirsiniz, yemekler yapabilirsiniz. Evet, açmaya başladık. Bu aşamada küçükken merdaneyle açabilirsiniz ya da benim gibi oklavayla, hangisi kolayınıza gelirse o şekilde açabilirsiniz. Benim iki adet yufkam var, bir tane merdanem var. Küçük olan yufkayla başlıyorum. Daha sonra büyük yufkaya, e, me, ay oklavaya geçiyorum. Yanlış söyledim. iki adet oklavam var, bir tane merdanem var. Gördüğünüz gibi bir tanesini açtık. Aynı büyüklükte, fırın tepsimin büyüklüğünde tekrar diğer yufkaları açmaya başlıyorum. İlk aşamada oklavayla, küçük oklavayla açıyorum. Daha sonra büyüğüne geçiyorum. Ve ince olana kadar yufkaları, baklava yufkasını açıyorum. Hamurlar dinlendikçe çok daha güzel açılacak arkadaşlar. İlk bir tanesi biraz buruşma yapabilir. Daha sonra hem elimiz alışıyor hem yufka hamurlar dinleniyor. Dinlendikçe de açabildiğiniz kadar açın. Açabildiğiniz kadar açın. Hiç korkmayın. Arada yırtılma da olabilir, olabilir. Hiç sorun değil. Çünkü kat kat konduğu zaman o yırtık yerleri aralarda kapatılacaktır. Evet arkadaşlar, burada yayınladığım tüm tarifler nefis lezzetli tarifler nokta com web sitemde yazılı ve bol resimli olarak paylaşılmaktadır. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir açtım. Yufkalarımı üst üste yaptım. Şimdi cevizleme aşamasına geçiyoruz. Burada benim bir gün önceden hazırladığım cevizlerim var. Robotta bunları parçaladım. Şöyle kabımın içine dökelim. Bu cevizi kullanacağım. Ceviz aşaması istediğiniz ölçülerde kullanabilirsiniz. Evinizde azsa az sepeleyin içine, çoksa biraz çokça sepeleyin. Bu tamamen size kalmış. Bir tanesini bakın şimdi yufkanın şöyle alt kısmına seriyorum. Fırın tepsimi hiç yağlamadım. Çünkü yağ, üzerine yağ dökeceğimiz için hiç gerek yok yağlamaya. Büyük gelebilir yufkalar. Birazcık bakın büyük bile geldi. Ne yapıyoruz? Şöyle orta kısmı onları büzüştürerek yerleştiriyoruz. Çok daha güzel ve kat kat kabarık oluyor bu şekilde. İkinci yufkamı seriyorum. Yağ sürmüyorum arasına hiçbir şekilde. Çünkü üzerine dökeceğiz.
üç adet yufkayı bakın üçüncü yufkamı da gördüm. Yufkaları görüyorsunuz ne kadar ince olduğunu. Yine aynı şekilde şöyle kenarlarından büzüştürerek içine yerleştiriyorum. Şimdi üçüncü yufkadan sonra cevizleri sepelemeye başlıyorum. Dediğim gibi istediğiniz kadar çoklukta azlıkta sepeleyebilirsiniz. Evinizde elinizde olan malzemeye bağlıdır. Belli bir ölçü vermiyorum ama temizlenmiş yarım kilo ceviz gidecektir arkadaşlar. Evet, üç adet koyduktan sonra sepeledim. Şimdi her katın arasına azar azar cevizden sepeleyeceğim. Kat kat yufkaları koyacağım arkadaşlar. Toplamda on beş adet yufka açtım. Her bir yufka on tane küçük küçük hamurdan oluştuğuna göre tam yüz elli kat yufka oluyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi her katın arasına ben ceviz serpiyorum. İstemeyen olursa direkt orta kata da serpebilir. Çok serpip tek bir kat olarak ortaya serpebilir. Ama ben her katın arasına azar azar serpmekten yanayım. Bu şekilde çok daha çıtır ve güzel oluyor arkadaşlar. Evet. Kat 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 yufkalarımı seriyorum ve gördüğünüz gibi son yufkamı açmamıştım kuruma, kurumasın diye. Şimdi son yufkamı özellikle yavaş yavaş açtım, buruşmadan güzelce, çünkü en üste gelecek. Şöyle güzelce onu da yerleştirelim. Bakın. Şöyle gelen fazla gelen yerleri nasıl şöyle oklavayı bastırırsanız otomatikmen kopar. Onları da aralarına atın. Ziyan olmasın. Evet. Gördüğünüz gibi hazır. Şimdi kesme aşamasına geçiyoruz. Baklava kesmesini bilmeyen de beni, beni iyice dikkatli takip edebilir. Çatallı baklava kesebilir arkadaşlar. Ben çünkü çatallı olarak kesiyorum. Orta şeklini gül yapıyorum. Ortasını gül şeklinde bırakıyorum. O istemezseniz onu da kesebilirsiniz. Bakın ortada bir tane çatal bırakacağım. Bir tanesini kesmedim ortadan. Evet. Eskilerden bu şekilde yapıp baklavaları yeni evli damatlara ikram ederlermiş. Hiç açılmadan damatın önüne fırın tepsisini korlar, baklava tepsisini, ortadaki çatalları özellikle damatlara <laughs> yedirirlermiş. Bu da sizlere küçük bir hatırlatma. Evinizde yeni evli kızlarınız varsa damatlarınıza yapın. Benim dediğim gibi ortadaki çatallarını damatlarınıza özellikle yedirin. Evet, kesim aşaması bitti. Çok konuştum bu aşamada evet arkadaşlar. Şimdi üzerine yağını haşlayacağız. Bir buçuk paket yine margarin eritiyorum.
Paketler ne kadar? iki yüz elli gramlık paketlerden bir buçuk paket. Yağını erittim ocakta arkadaşlar. Şimdi üzerine arada köpüklerini de aldım. Bak bunu söylemeyi unutmayın. Çünkü acı olur. Baklavanın üzerine hazırlamış olduğum yağı döküyorum. Evet, gördüğünüz gibi hazır. Şimdi ne sıra neye geldi? Pişirme aşamasına geldi. yüz seksen derece fırında bir saat gibi bir zamanda pişecektir. Çok hızlı pişirmeyin. Yavaş yavaş içi çiğ kalmasın. Evet, gördüğünüz gibi baklavamız pişti. Harika görünüyor arkadaşlar. Pişirme aşamasına kadar bir iki gün önceden hazırladım. Şerbetini iki gün sonra ha-, hazırladım arkadaşlar. Bunu da size bir püf noktası olarak söylüyorum. Şimdi sıra geldi şerbetini hazırlamaya. Şerbet iki gün sonra hazırlandı. yedi su bardağı şekeri tencereme döküyorum arkadaşlar. Evet, püf noktasına geldik. Çok dikkatli izleyin. yedi su bardağı şekeri tencereme döküyorum. Üzerine yine yedi su bardağı su döküyorum. Şerbetini iki aşamalı olarak hazırlayacağız. Bu baklavacıların bildiği bir sırdır. Herkese pek vermezler. Evet, yedi bardak şeker unutmayalım. yedi bardak su. Yarım da limonun suyunu şöyle kay-, ocağa koynama, koymadan, kaynatmadan sıkıyorum üzerine. Ve ocağa kaynamaya götürüyorum. İki gün sonra baklavayı haşladığım için baklavayı tekrar bir fırına koydum. Ilındı. Şu anda ılık baklavam. Şerbetim ocakta kaynıyor. beş dakika kaynadığı zaman ocağı kapatacağım. Koyu bir şerbet şu aşamada olmayacak. Biraz sulu şerbet olacak arkadaşlar. Özellikle anlatıyorum. Bu bir püf noktasıdır, sırrıdır. Baklavacıların vermezler kimseye asla. İlk sıcaklığı çıktı şerbetin. Hoşur hoşur kaynak değil. Bir beş dakika bekledim. İlk sıcaklığı çıktı. Tatlım da ılık. Ve tatlımın üzerine şerbetin dörtte üçünü dökeceğim. Dörtte birini bırakıyorum arkadaşlar. Evet, bugün hava biraz karanlık ve bu aşamada görüntü pek güzel çıkmıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Güneşli havada çok güzel görüntü çıkıyor. Evet, dörtte üçünü şerbetin döküyorum. Bugün yağmurlu biraz hava.
Bir saat şimdi bu şerbeti içmesini bekleyeceğiz. Ilık tatlının üzerine beş dakika beklemiş şerbeti döktüm arkadaşlar. Koyu bir şerbet değil. Bakın dörtte birini bıraktım tencerede. Dikkatli bakalım. Bir saat tatlının şerbetini içmesi için bekleyeceğiz. Evet, bir saat bir zaman geçti. Şimdi gördüğünüz gibi bu kalan şerbetimiz sulu. Üzerine bir bardak şeker tekrar ilave ediyorum. Şimdi ocağa tekrar kaynamaya koyacağım. Bu koyu bir şerbet olacak arkadaşlar. Duru şerbetini döktük. Bu da koyu bir şerbet olacak. Tekrar ocağa kaynamaya koyuyorum. Bakın şerbetimiz koyu olmaya başladı. Baklava şerbeti gibi koyu şerbet olacak arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Tatlımız diğer şerbeti bayağı bir içti. Bir saat beklettik onu çünkü içmesi için. Bakın gördüğünüz gibi şerbetimiz koyu bir şerbet oldu. on dakika, beş ile on dakika arası bu şekilde kaynatıyorum. Tekrar ocağı kapatıyorum. Yine bir beş dakika ilk sıcaklığının çıkmasını bekliyoruz. Tamamen ılık olmayacak. Sıcaklık gidecek ama hoşur hoşur da kaynak olmayacak. Bakın beş dakika bekledi. İlk sıcaklığı gitti. Şu anda sıcak ama kaynar sıcak değil arkadaşlar. Şimdi bu şerbeti de verme aşamasına geçiyoruz. Tatlımızı tekrar bakın koyuyorum masama. İlk şerbeti bayağı bir içti. Bir saat bekledik. Diğer şerbeti hazırladık. Hazırladığımız şerbeti şimdi üzerine vermeye geçelim. Evet, ikinci şerbetini de üzerine döküyoruz. Koyu şerbeti. Bu şekilde haşlarsanız, şerbetini verirseniz tatlınız çok güzel olur arkadaşlar. Bu da size bir püf noktasıdır. Benden size armağan olsun bayramda. Bu şekilde yapın. Tatlılarınızı servis edin. Bir saat sonra sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet, görüntü güzel çıkması için bahçeye dışarı çıktım arkadaşlar, balkona. Bakın ne kadar güzel çıkıyor dışarıda. Daha da şerbet içecek. Ne kadar zamanda içecek? Akşama kadar anca içecektir. Bir tanesini çıkaracağım. Umarım beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Daha birçok yeni güzel özel tariflerde görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, iyi bayramlar.